Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlar, hayırlı günler, hayırlı hafta sonları. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Rabbim iyilikler versin. Bizler de iyiyiz. Çok şükür. Bugün biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün nasip olursa bakalım yuka sacı koyduk. Şöyle bakın. Yuka yapacağız Allah nasip kısmet ederse. 10 kilo undan hamur yoğurdum. Şöyle 10 kilo undan yoğurdum. Ben biraz hazırladım şöyle. Gerisini Ela hazırlıyor. Yengeme çağırdık pişirmek için. O gelecek pişirmeye. O gelinceye kadar bir yandan ben hem açıyorum hem pişiriyorum. Bunlar böyle işler insanla oluyor. İnsan olmayınca. Birkaç tane dede pişirdi. Yandım ben sacın başında diye bıraktı gitti. Şöyle arkadaşlar bakın. Nasip olursa. Ela ben bunları saydım unutmuşum. Vallahi şey.
İkiyim değil mi? 3, 5 tane var, 6, 7, orada kaç tane var? Arkada
Kargom yola çıkmış karı.
Peki ya.
Tamam. Karpuz sipariş verdiğine de yola çıkmış diye.
Ne kalmış?
Patpatın parçasını.
İnşallah parçalar yanlış yemez.
Güzel.
Ya sen veriyorsun ben veremem. Günaydın arkadaşlar. Dün 150 tane yaptık. Bugün yine saç koydum ben. Yine 10 kilodan yine yoğurdum. Tekrar yine oturduk. Bakalım 150 tane de bugün yaparız. Ondan sonra da makarna mantı keseceğiz inşallah. 10 kilodan yine yoğurdum. Ela hazırlıyor bir yandan. Ben de sacımı da yaktım şöyle. Sacımı yaktım. Sacım da oldu bakın. Şöyle. Çay içemedim. Çayımı da şöyle elime yanıma aldım. Bir yandan içeyim diye. Yengem de pişirmeye geliyor yine.
Hayır. Ben sallamam.
Ben de bir yandan bismillah diyeceğim, açacağım. Hadi bize kolay gelsin arkadaşlar.
Döndüreceğim seni. Döndürüyorum seni.
Zümrüt hayır. Hayır. Sakın yapma onu. Sakın yapma onu. Bak annen düşer kafasına göre demir.
Hayır benim anlamıyor.
Hayır sakın yapma.
Pişiricimiz de geliyor. Yenge hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm. Bereketli olsun.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ay.
Zümrüt'e bak.
Yazma şey kız.
Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Biz vallahi iki günden beri, dünden bugünden iki günden beri yuka yapıyoruz. Dün 10 kilodan yoğurmuştum. Yinenler hariç 140 tane falan yapmışız. Bugün de yine 10 kilodan yine yoğurdum. 150 tane de bugün yapmışız. 155 tane mi ne? <clears throat> Akşamleyin ondan sonra köyde hem nişan var hem düğün var dediği gibi. Gelinle oğlan artık nişana gittiler. Oğlanın çocukluk arkadaşı hem. Onun nişanına gittiler. Zümrüt onlarla gitti. Biz de Eylül'le dedesiyle biz de düğüne gittik. Düğünün takısını verdik. Ben de yorulmuştum arkadaşlar. Dedesi de işten geldi zaten. Fazla durmadık. Takımızı verdik. Bir yarım saat falan şöyle durduk. Oradan geldik. Ben <clears throat> çay demledim şöyle kendime göre. Çayımı aldım. İlaçlarımı aldım. Suyumu aldım. Eylül'ün de uykusu geldi. Ona da çizgi filmi açtım. Çizgi filme bakarken uyur diye. Oğlanla gelin daha gelmediler nişandan. Yağmur bastırdı. Artık biz gidelim dedik. Artık biz geldik. Onlar başka yere gitmişlerdi. Biz başka yere gitmiştik. Biz eve geldik. Yağmur kesildi. Yarın da Allah nasip kısmet ederse bakalım hava yağmazsa makarna keseceğim arkadaşlar. İki günden beri yuka yapıyoruz. Haline yoruluyoruz. Yorulduk yani. Oturdum arkadaşlar şuraya. Kapanışımı yapayım dedim. Yarın makarnayı da kesersem hani çok uzun sürer dedim. Yarın onu da ayrı çekerim diye. Herkese iyi akşamlar olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımda kalın arkadaşlar.